Pencereden kuş uçtu, kuşun dili uyuştu. Baba beni versene, bir yerlerim buruştu. Ninna ninna ninna.
Kalenin altı serin, oğlum seni döverim. Ne zaman kız buldun da ben sana olmaz dedim. Ninna ninna. Bu ne lan?
Motor.
Oğlum sen araba almaya gitmedin mi?
Sabah bir tane arabayla anlaşmıştım.
Ne yaptın sonra?
Biraz gezeyim diğer arabalara bakayım derken benim araba satılmış.
Ne yaptın peki?
Bir daha gittim, o fiyata o arabayı bulamadım. Ben de gitmişken bari Toros moros bir şeyler alayım dedim.
Aldın mı?
Ben tam gezerken o fiyata Toros da kalmadı. Biraz gezeyim derken araba pazarının köşesinde motorcuyu buldum.
İyi ki bir tur daha gezmemiş.
Niye?
Ulan kozalak, biraz daha gezsen eşeğine gelecekmişim.